Merhaba arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Minecraft videosu çekeceğiz. İki videomu bu haritayı bitirene kadar ben şey yapmayacağım. Devam bitirmeye çalışacağım. Skin çok güzel ya. Havalı, bir mavi, biraz ateş. Süper. Bildiğiniz süper ya. Çok seviyorum ben bu şeyimi. Neydi lan adı? Skinimi. İsmim de Baba Kral. Baba Kral 3472. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videolara like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım videoya. Başlayalım. La. Yani kafa da kalmadı yaratıcı. Yaratıcı falan filan yaptım. Tamam. Ekran düzelttim. Heh. Evet, daha ilkten düştük. Saçmalığa bakın beyler ya. Ben buraya çıkamam. İmkansız. <laughs> Hiç uğraşmayacağım. Direkt böyle gideceğim. Geçtim sayın. Hı, tamam. Bu ne lan? Hayda. Anne. Bu işin kolay yolu buraları kazmak. <laughs> Ben hiç uğraşamam abi. İmkansız geçmem. Adam bana illa zor kısımları şey yapacak. Amacı bu. Hayda dur. Bir şey yapalım. Spawn pointimizi çekelim. Olur ne olmaz. Burası zor gibi sanki. Ay. He. Spawn point. Heh. Oklandı. Evet. Kendime güvenmediğim için kendimi biliyorum beyler ya. Kendime. Ayda. Boğarak öldüreyim. Başka çarem yok. Hadi. Yavaş yavaş ölüyoruz.
Botumu normal alacağım. Heh, evet şükür. Ki spawn point'imi çektim Allah'tan. Beyler, ben geçip geliyorum, bekleyin. Bir şeyi ayarlayayım. Zorluk çok kolay, tamam. Beyler, geçip geliyorum. Gençler, geri geldim. Ya öyle bir uğraştım ki anam ağladı. Gerçek ama. Tamam, tuttum burayı. Hayda. Bunlar da var. Geçip geliyorum. Hiç uğraşamam beyler. Geçip geliyorum. Geyler, ay geyler diyorum. Beyler, geri geldim. Ya bu nasıl şey ya? Çift. Şey de yaptılar ha. Çite geldik. O kadar ilerledik yani. Gelip geçip geliyorum. Beyler, geri geldim. Ben bu tarafı geçip böyle geri geldim. Bismillahirrahmanirrahim. Ölüyordum. Az kaldı. Şu kenar. Aa! Sinirim bozuldu. Oh, sonunda be. Geçtim ya. Bu ne arkadaş ya? Buradan burayı nasıl tutuyor arkadaş ya? Yapımcı da yapımcı değil ya. Haritayı nasıl yapmışsa? Tamam. Hayda. Evet, spawn point'imi çekeyim beyler. Maçına girdik. Dur, yanlış yaptık. Spawn point point spawn point. Aynen. Tamam, noktası ayarlandı. Aa.
Ya niye ölmedim ben? Ya niye ölmedim ya? Beyler geri geldim de. Ben buraları geçtim biraz ileriden. Ben korkuyorum abi bunu geçmeye. Düşeceğim, evet düştüm. Dur lan. Yapmıyorum lan, dur dur. Dur. Videoda göstermeyeceğim ama ben bu tarafa doğru geleceğim lan. Heh, şu tarafa en sondaki. Bekle. Bekleyin. Heh. Şimdi videoma geri dönebilirim. Tamam. Ah, Süper Sonic. Nerede lan bu? Bu ne lan? Hacı. Harbiden sıçtık. Sıçtık. Ay dur, yanlış gittik. Belli abi, sıçtık. Bir de kayıyor bunlar da. Şöyle az kalsın. Hop. Hop. Ananı. Düşüyordum. Beyler, ben bu açıp kapan tarafa gelene kadar bekleyin. Bu tarafa doğru geleceğim. Sonra videoya devam ettiririm. <laughs> Yürüdüm valla. Tamam. Ben ileri gittim herhalde. Aynen gitmişim. <laughs> İleri git. Unuttum bir şey ya. Abi yakalandım ya. Ya oldum, yakalandı ya. Beyler ne yapsaydım? Bak şimdi size yalan söylemeyeceğim. Uğraştım, uğraştım. Olmadı. Ne yapayım? Ben de yaratıcıya geçtim. Taraf ya. Yakalandım abi. <gasps> Gidiyordum. Vallahi gidiyordum. Ana ucundan. Abi. Bunlar benim ağzıma sıçacak.
Ananı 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 ananı. Geçtim. Hop. Tamam. Aha o ya. Hiç olmadan dur olmuyormuş ya. Bu ne ya? Her zaman cheat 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 cheat. Bu ne hacı ya? Giriyorum beyler ya. Bu sefer harbiden geçeceğim.